Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber Süt Adam destesiyle oynayacağız dostlar. Destemiz bu şekilde. Dilerseniz hemen maçımıza geçelim. Ve dostlar, maçımız başladı. Şöyle bir rakibimize bol şans diyelim. Şöyle ben arkadan haydut atacağım. Rakibimiz de hızlı bir başlangıç yaptı. Bakalım neler yapabilecek. O umarım savunur. Savunmazsa kötü olabilir. Tamam. Elimize iksir toplayıcıyı verseydi çok iyi olabilirdi. Şu an 2x'e doğru bir bekleyelim. Bakalım rakibimiz ne yapacak. Şöyle bir yavru ejder atalım. Oraya hiç vurmasın. Tamam. Rakip bir şey atarsa direkt kartımı kullanacağım. Tamam, ona bir iskelet ordusu atayım. Tamam, güzel. Şu iksir toplayıcıyı dikeceğim. Bunu şöyle dikelim. Umarım rakibin büyük büyüsü yoktur. Şöyle onu bir ana kuleye uyandıralım. Şöyle bir haydut. Bu arada o haydutu ezdi geçti resmen. O oduncuyu kullanmamız bizim için kötü oldu be. Biraz kötü oldu. Şöyle en arkadan başlayabiliriz. Yavaştan da 2x'e doğru gireceğiz. Onu hiç ellemeyeceğim. Direkt goleme atacağım. Bu arada dostlar, böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Onu hızlıca destekleyeceğim. Yavaştan da 2x'e giriyoruz zaten. Hemen şöyle bir de yavru ejder atalım. Şöyle bir kasırga. Bir de oduncu atalım. Pek fazla iyi şey yapamadık. Yavru ejder de orada bizi sattı. Tamam, rakibin orada şey yapması iyi oldu. Şöyle bir ikinci golemi attım. Tamam. Şöyle bir haydut atalım oraya. Rakip bayağı iyi savunuyor. Ortadan atabilirim. Şöyle bir elektro ejderi atalım. Şöyle bir yavru ejder. Şöyle bir kasırga atalım oraya. Şansımıza da rakip bayağı iyi geldi bu arada. Şöyle bir oduncu atacağım. Oduncu haydut atalım.
Umarım onlar kuleye ulaşır. Ulaşamadı. Şöyle ikinci golemi de attım. Umarım artık bir şeyler yapabiliriz, yoksa yenileceğiz. Bir toplayıcı atabiliriz. Toplayıcı atalım bir. Rakip tekrardan muhafızlar atacak bu arada. Şöyle bir kasırga atacağım oraya. Hızlı vuramazsın. Şöyle bir oduncu. Rakip sağ tarafa da bayağı iyi vurmuş bu arada. Aslında savunmamamız gerekiyordu rakibin atağını sağ taraftakini. Ama gene de savunduk yani. Şöyle bir elektro ejder atalım. Tamam. Golemi katalım hemen önden. Şöyle bir yavru ejder. İskelet ordusu. Şuradan haydut. Rakibi kandıralım artık. Ne olacaksa olsun. Şöyle bir kasırga attım. Yavru ejder. Şuradan bir iskelet ordusu. Rakibi zor duruma sokalım. Şuradan bir elektro ejder. Şuradan bir golemi atacağım. Golemin arkasına hızlıca hepsini yığacağım. Çünkü artık gitmezsek yani yenildik. Şöyle bir oduncu. Hadi golem. Orada bir şeyler yaparsın. Ha gayret. Ha gayret. Ve yendik dostlar. Çok güzel bir şekilde yendik. Gayet güzel savaştık. 252 canımız kaldı. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Ve dostlar maçımız başladı. Şöyle rakibimize bol şans diyelim. Bu arada dostlar videoyu izleyen herkes bir like atıp abone olabilir mi? Bir de yoruma süt adam yazar mısınız? Buraya kadar izleyenlerin gücünü görelim bakalım. Ama onu iksir harcatacak rakibe. Şöyle bir yavru ejder atalım. Bir de oduncu. Muhtemelen gücünü kullanacak. Yok, kullanmadı. Tam ona bayağı bir iksir harcasın rakip. Rakip bu arada iksir harcamadı. Tamam, orayı bir iksirde hasar olarak bayağı öne geçtik. Bu arada şu anda rakibi nasıl tutacağımız fikrinde hiçbir şey aklımda yok. Rakibin bu atağını tutmak bayağı zor. Tamam. Umarım savunmuşuzdur. Tamam. Fazla iksir harcadık. İksir zararına fazla girdik bu arada.
Bu arada rakibin o yaşlı cadısı bizi çok fazla dürttü. Tamam, bir tane daha çıkarttı. Oduncuyla umarım orayı temizleyebiliriz. Tamam, güzel. Tamam, onun özelliğine de bastı rakip. Şöyle bir elektro ejder atalım. Toplayıcıyı da dikmemiz lazım. Şöyle bir kasırga atacağım oraya. Umarım özelliği gelmemiştir. Tamam, bir kere vurabildi. Rakip yıldırımını kullandığı için yavaştan da 2x'e girdiğimiz için toplayıcıyı dikebiliriz. Bu arada rakipte ayna varmış. Şöyle bir golemimizi atalım artık. Rakip belki bir şeyler dener. Tamam. Rakip bakalım neler yapacak. Şöyle bir yavru ejder. Elektro ejder. Şöyle bir kasırga atalım oraya. Tamam. Oduncu orayı umarım savunur. Savunmazsa bayağı iksir zararına uğratacak bizi. Bu arada ikinci de geldi. Şöyle bir toplayıcıyla çekelim onu. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok bu arada. Elektro dev yani bu destede çok fazla alışkın olmadığım için yapacağım şeyler pek fazla yok. Şöyle bir iskelet ordusu. Umarım orayı tutabiliriz. Ve tutamadık. İyi oyun diyelim. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Son maçımızdayız. Şöyle bir rakibimize bol şans diyelim. Umarım bu maçımızda bir şeyler yapabiliriz. Ve dostlar thumbnail yani kapak fotoğrafı yapabilen arkadaşlar varsa bir yoruma yazabilir mi? Veyahut da bana ulaşabilir mi? Ulaşabilirse çok sevinirim. Şöyle bir iskelet ordusu atalım oraya. Tamam, gayet iyi bir şekilde savunduk. Şöyle bir iksir toplayıcısı atalım. Umarım o toplayıcıya gelmez. Tamam, ona hiçbir şey atmayacağım. Golem atağına çıkabiliriz. Şöyle bir kasırga atalım ona. Yani atabileceğimiz başka hiçbir şey yoktu bu arada. Şöyle bir haydut atacağım oraya. Tamam, o fazla vurmasın. Rakip ona iksir harcayacak. Bu arada rakibimiz sanırım elektrodev oynuyor.
Bakalım neler olacak. Umarım güzel şeyler başarabiliriz rakibimize karşı. Tamam, şöyle bir iksir toplayıcısı dikelim. Yavaştan da 2x'e doğru giriyoruz. Şöyle artık golemi atabiliriz. Umarım golemi attığımızda rakip elektro devi atmaz. Tamam. Şöyle yavaştan arkadan bir şeyler yapmaya başlayabiliriz. Şöyle bir elektro ejder. Şöyle bir oduncu. Onu hızlıca bir kasırgayla çekelim. Bu arada o kuleye gitti. Tamam. O kuleye ulaştı. Orada gayet iyi bir şekilde bayağı da hasar çıkartıyor. Şöyle bir iskelet ordusu atacağım oraya. Şöyle bir oduncu. Tamam, bayağı iyi bu arada. Şöyle bir elektro ejder atacağım oraya. Fazla vurmasın o. Tamam. Rakip bu arada kaçırdı. Bu arada yavru ejderimiz kulede. Bakalım yendik mi? Ve yendik dostlar. İyi oyun diyelim. Rakibimiz son şeylerini yapıyor. Yani pek fazla da başaramayacak. İyi oyun diyelim. Dostlar, buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. 700 abonede beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. 800 abonede 25 TL'lik Google Play Kod çekilişimizin şeyi açıklanacak. Katılmayan varsa kanalıma girip aşağılardan çekiliş adlı videoma girip oradan şartları bulabilir, dinleyip bulabilir. Dinlemek istemeyen varsa da ben söyleyeyim. İnstagram adresimi takip etmek, Discord sunucuma gelmek ve yoruma katılıyorum falan yazmak. Dostlar, umarım sevmişsinizdir bu videomu. Ve dostlar, son olarak da şartımız, söylemeyi unuttum bunu. Abone olduğunuz kanalların şeyi açık olması lazım. Açık olmazsa göremeyiz ve ödülünüzü veremeyiz. Ve bu videomuz da buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.